Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi, beş yüz bin sosyal konut. Tabii dolandırıcılar da bunu fırsat bildiler. Özellikle sosyal medya ve internet ortamına vermiş olduğu sponsorlu reklamlar aracılığıyla e, TOKİ'nin sitesini, E-Devlet'in sitesini birebir kopyaladılar, klonladılar. Ben çok dolandırıcılık görmüştüm ama şimdiye kadar görmüş olduğum belki de en büyük dolandırıcılık diyebilir. Bir siteyi açıyorlar, o site kapatılıyor. Ondan sonra başka site açıyorlar. Bir sürü mağdur var. Vatandaşlar gidiyorlar, savcılığa suç duyurusunda bulunuyorlar. Zaten başvurular başlamadan da aynı durum söz konusuydu. Şimdi başvurular başladı. İki kat, üç kat arttı diyebiliriz. Şimdi o yüzden kıymetli izleyicilerimize söyleyeyim. Zaten sosyal konut projesine başvuran vatandaşlarımızın durumları iyi değil. Zaten bundan kaynaklı buraya başvuruyorlar.
Tabii. Ya zaten üst gelir grubuna hitap eden bir projeden bahsetmiyoruz.
Yani o vatandaşlarımız değil ki.
Yapmayın etmeyin yani.
Ya onu diyorum. Yani belki tırnağından arttırdı, dişinden tırnağından arttırdı.
Tabii ki.
Geldi bir konut sahibi olayım, kendi yuvamda oturayım diyen vatandaşları bile dolandıracak kadar alçak insanlar bunlar.